Kolias cebinden bir kağıt çıkardı. Böyle. Açtı. Okudu. Bu okuma sanıyorum 4 veya 5 dakika sürdü. Diyor ki Kolias bu kağıdında, Türkiye ile Yunanistan arasındaki en önemli sorun Kıbrıs'tır. Türkiye ile Yunanistan barış içinde yaşamalıdır. Kıbrıs sorununu ortadan kaldıralım. Nasıl kaldıralım? Devam ediyor okumaya. Diyor ki Kıbrıs adasının Yunanistan'a ilhakını siz kabul edin. Yani Enosis'i teklif ediyor. Bu mesele ortadan kalkar. Tabii biz birbirimize bakındık. Sayın Çağlayangil benim sağ tarafımda oturuyor. Bizim diplomatlarımız oturuyor. Biz birbirimize bakındık. Bitti mi diye ben sordum. Evet dedi, bitti. Şaşırdım doğrusu. Çünkü bunu söylemek için buraya gelmeye gerek yok. Talep olan kendileri. Şimdi zaten böyle bir taleple karşılaşacağımızı bilsek gitmezdik oraya. Peki dedim, ben <laughs> dedim aynı mantıkla şimdi size cevap vereceğim. Dedim ki bu ada Türkiye'ye 40 mil mesafededir. Size 600 mil, 630 mil mesafededir. Adada Türkler yaşar, adada Rumlar yaşar. Türkiye'de yaşayan Rumlar, Yunanistan'da yaşayan Türklerden çok daha zengin ve çok daha rahattır. Adanın bize bu kadar yakın oluşu ve Türkiye idaresinde Rumların rahat oluşu sebepleriyle ve bu Kıbrıs meselesini ortadan kaldırıp da Türkiye ile Yunanistan arasındaki münasebetleri düzeltmenin yararına her iki tarafta inanarak adanın Türkiye'ye ilhakı bu sorunu ortadan kaldırır. Onlar birbirine bakındılar. Ben de dedim ki eğer buna razı olursanız konuşmaya devam edelim. Razı olmazsanız toplantı bitmiştir dedim. 30 dakika sürdü toplantı hepsi.